Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte asansörde başlangıç yapıyoruz. Dışarısı karanlık çünkü akşam. Aşağı doğru iniyoruz. Passat'la bir sürüş videosu çekeceğiz. Şimdi arabanın yanında görüşürüz o zaman. Hadi bakalım. 1 0. Bir kafa kamerası ayarlayayım da şöyle şuradan bir çekeyim. <laughs> Hadi bakalım arabaya. Şahin de burada. O yandan ışık vurunca nasıl her şey ortaya çıkıyor. Hadi bakalım, bismillah. Hoppa. Şu koltuğu geri alacağım. Size güzel bir açı alabilmek için. Şuradan emniyet kemerimizi takalım. Cebimizde dış kapının kumandası vardı, onu alayım elime. Kontağı bir kere basıyoruz. Bekliyoruz. Işıklar sönecek. Şu ışığı açabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Çalıştırdık. Bu orta konsolun oraları düzenliyorum biraz. En yakın zamanda kafa bandı ayarlamaya çalışıyorum. İnşallah ayarlayacağım. Şu klimamızı da ayarlayalım. Bana gelmesine gerek yok. Cama gelsin yeter. Bakayım ışık kapanınca nasıl oluyor. Kötü oluyormuş. Şurada durup direksiyonu da biraz bizden uzağa alabilirim. Hatta benim koltuğumu biraz yukarıda kaldırabilirim. Normalde şu açıyla çekim yapmak isterim ama hava karanlık. Gece akşam bir sürüş yapmak istedim sizinle. Video bulamadım daha doğrusu. Onun için anket yaptım. Passat'la mı Tofaş'la mı sürüş yapalım diye dışarıda. Ankette Tofaş çıktı. Ama ben videoda Tofaş'la rahat edemeyeceğim için şu an. Hem muayenesi daha tam değil, o arabanın muayenesi yapılmadı. Allah Allah, buralardan geçişte var ya çok sıkıntı. Bir türlü otoparktan çıkamadık var ya. Kapımızı açalım. Allah, kumandayı bulamadım. Açılıyor ışık, yanıp sönüyor. Şu sadece önü açamıyor muyuz? Olmuyor. Neyse çıkalım, görüşürüz. Birazcık böyle geniş açıda duracağım. Çok kötü oldu. Şöyle geçelim. Koltuğumu biraz daha geriye alabilirim. Keşke birazcık daha aydınlık olsa ortalık sıkıntı olmayacak da. Şu anda flashla çekim de yapamam. Her yerde göze batarız. Direkt ışık yanar. Karşıdaki gelene direkt ışık vurur. Direksiyon yakın dursun. Göz uzak olsun bize. <laughs> Valla şarkı açamayacağım. Telif hakkı var çünkü YouTube'da. Telif yemeyelim. Şu an telif yemek hiç istemem. İzlenmeler de zaten iyice düştü. Video bulamıyorum. Araç alıp satamadım daha. Şu arabalardan birini satabilsek bir Tofaş düşündüm ama arabaları satamadık. Şöyle şu taraflara doğru gidelim. Şu an kafa kamerasının aynı görevini görüyor. Kafama yasladım kamerayı. Keşke Tofaş'tan tripod alaydık. Şimdi şey olarak kullanırdık. Sabitlemek için kullanırdık bir yere. Şöyle biraz daha yakın yolu çekeyim şöyle size. Sağ solumuza bakıyoruz. Dışarısı 6 derece. Bugün fazla soğuk değil. Saati de şöyle göstereyim. 10'a geliyor. 9.30. Ağır efendi modunda, makam modunda yavaş yavaş geziyoruz. Kusura bakmayın, ara sıra sallanabilir kamera. Dediğim gibi şu an kafa bandı ayarlamaya çalışıyorum. Hatta evde bir tane eski kameramı buldum. Onu göğsüme sabitleyerek de kullanmayı düşünüyorum. Bir tane de kafa bandı isteyeceğim ama yayınlarda katıla basan olmadı. Katıla basarsanız katıldan gelen parayla, yani 170 lira kat şey benim alacağım kafa bandı. Normal bir fiyatlı buldum o şekilde. 50 lirasını ben cebimden karşılıyorum. 30 lira da geldi. Kaç kaldı geriye? 90 lira kaldı. Biraz daha atan olursa, katıla basan olursa kafa bandının parası çıkıyor. Yayınlarda da söylüyorum zaten, kafa bandının parasına gidecek katıla basanlarınki dedim. Bekliyoruz bakalım katıla basacakları. İnşallah bu videodan sonra katıla basan olur birazcık. Evet, yolculuğumuza devam edeceğiz. Direksiyonu biraz tekledim. Kayıt durdu sandım da ona baktım. Bugün Şahin'le buradan geçtim. Burada frene bir bastım. Araba bir kızakladı. Göreceğiniz böyle araba çapraz gitmeye başladı. Dedim aha gidiyor araba. <laughs> Sonra geri topladı. Direksiyon çok uzak oldu. Koltuğu uzaklaştırdım ya.
Şurada yukarılara doğru geleceğim. Sonra aşağı ineriz. Sağ serbest. Sol da serbest. O zaman sola dönebiliriz. Nasıl sarıyor araba? Allah. Durmaya gelmiyor ha. Hemen sarıyor araba. Buralara, bu sokağa ilk defa çıkıyorum bu arada, haberiniz olsun. O kadar dik ki önümü göremiyorum şu an. Sokağın ucu uçsuz gibi geldi bana. Sokağın ucu bitiyor gibi burada. Aynen öyle. Burada bitiyor sokak. Buradan dönüyoruz. Şöyle manzara göstereyim size, durun. Işığı kapatabiliriz. Polatlı'nın manzarası bu şekilde. Olmazsa bir de Kutlu Doğum Parkı'nın o tarafa doğru gideriz, yukarı doğru. Geliyorum hemen. Evet, ilerliyoruz. Bu arada telefonun sesi kısıktaymış. Telefonun sesini de açalım. Şuradan sol yapacağız. Önümüzdeki araba ne yapacak bilmiyorum. Ya insan bir sinyal verir ya. Ya da şu tarafa gidelim. Böyle yerler biraz ıslak. Araç çabuk patinaja düşüyor. Şu ışığı kapatsak nasıl oluyor? Daha bir akşam sürüş havası veriyor arabaya. Biraz karanlık oldu ama birazcık da böyle sürüş yapalım. Bak. Şununla aynı görüntü işte ya, deminki görüntü. Ama çok bozuk oluyor. İsterseniz biraz böyle dursun ama biraz bulanık oluyor. İnsan bir sinyal yaktığında far da yakar. Lambada beklerken canını sıkılmasın diye bir durdurdum ama lamba çabuk yandı, şansımıza ilerliyoruz. Babama dedim ki video çekeceğim, dışarı çıkacağım. Bu saatte nereye gidiyorsun işte, ne yapacaksın? Dedim video bulamadım, video çekeceğim. Dedim akşama sürüş videosu çekeyim dedim. Diyor işte ben de geleceğim işte şöyle böyle. Dedim ben sen varken rahat video çekemem ki dedim. Hani onunla gelmesini istiyorsanız bir dahaki videoda gelir hani siz bilirsiniz de. Dedim ben kendim başıma rahatça çekmek istiyorum. Dedim iyi o zaman çekmeyeceğim falan dedim babam ısrar edince. Ondan sonra neyse hadi dedi, tamam git şehir içinde dolan çek gel dedi. Ben normalde köyün o taraflara gitmeyi düşünüyordum. Baktım izin vermiyor diye. Yoksa zaten ben de buralarda çekecektim böyle.
Biraz bozukmuş buralar. Şöyle değişik sokaklara giriyorum bakalım. Polatlı'yı iyice keşfediyorum. Aynı sokağa çıkacağız buradan büyük ihtimalle. Ana caddeye gitmek için döndüm buraya biraz bir yandan da. Allah yola bak Allah. Bence böyle daha iyi oldu ışık kapalıyken. Öbür türlü çok parlak oluyordu. Bak şimdi açtım. Çok parlıyor ya, gerek yok, böyle iyi. Çok güzel sarıyor araba ya. Deminki yer güzeldi yalnız, manzaralı olan kısım. Gece gece size Polatlı manzarasını da gösterdim oradan. Arabadan inmedim çünkü pek tekin yerlere benzemiyor. Tenhaydı biraz. Köpek mepek gelir bir şey yapar. Dedim boş ver, gerek yok. Şöyle boş sokakları göstereyim size şu an. Saat 9 tam 9 olmak üzere. Şöyle boş sokakları göstereyim. Evet, yine kırmızı yanıyor, yine aynı kavşak. Hani aslında sağ dönüş serbesttir de biz yine de bekleyelim. Bekliyoruz bakalım. Evet, devam ediyoruz. Bir tane daha kırmızı ışık. Biraz daha <laughs> bekleyeceğiz. Şu an videoda şey olmasa, telif şey olmasa şarkı açacaksın. Sarfı da açacaksın. Karanlıkta görünmüyor. <laughs> Ondan sonra şarkıyı da açacaksın. Sarfı da açacaksın. Klimayı da açacaksın. Piyasa. <laughs> Ama işte piyasaya hem benzin paraları el vermiyor. Zaten benzinimiz de az şu an. Hem de benzin değil, mazot hani şu an. Videoda telif hakkı izin vermiyor. Yeşilince bir an bana yandı sandım. Bekliyoruz bakalım, devam edelim beklemeye. Yeşil yandı. İlerliyoruz. Aşağı tren yolunun aşağısına doğru ilerleyelim bakalım yavaş bir şekilde. Yavaş yavaş gezinelim şöyle. Akşamın tadını çıkartalım. Boş sokakların. Fazla boş olmasa da şu anda. Gece saatlerinde daha da boş oluyor, böyle 10-11 gibi. Ha o saatlerde de böyle hani Polatlı fazla öyle tekin bir yer değil. Oo, çok tehlikeli yollar yalnız şu an. Kızaklıyor araba direkt. Frene basıyorum, kızaklıyor. Yani Tofaş'ta olsam ben buradan çapraz bir şekilde inerdim aşağı frene bastığım anda. Bak nasıl kızaklıyor, kütür kütür vuruyor. Videoya gelmedi bu sefer ama demin gelmiştir. Şuradan sağ yapalım. Sağdan ilerleyeceğim. Yol bozuk, oradan sola döneceğiz.
Öbür tarafa kırmızı yanıyordu ama bu taraf sağ dönüş serbest olduğu için döndüm. Yanlış anlaşılmasın, orada sağ dönüş serbest kısmı var. Dikkatli bir şekilde dönülebiliyor. Gördüğünüz gibi her yer bomboş. Aa, buralar asfalt atmışlar. Düzelmiş buralar, iyi. Düzeltmeselerdi kötü olacaktı. Aa. Bak şimdi bak bak bak. Birinci kademe. İkinci kademe artık kötü yol. Asfalt kazımışlar. Asfalt atacaklar. Geç hadi. Yol verdik, devam et. Bakın orada kepçeyle asfalt makineleri duruyor. Öndeki arabanın plakası bana tanıdık geldi ama bilmiyorum. Bir arkadaşın, hatta söyleyeyim Kerem'in arkadaşı diyebiliyorum. Birazdan bir yerde durur bir resim alırım. Ondan sonra veda ederiz. Görüşürüz, bakarız. Kısa bir video çekmekte amacım. Videoyu nerede bitirsek? Şöyle aşağı doğru gidelim bakalım bir. Emre abinin evinin yanında bitirelim. Ege'nin yanında bitirelim, Ege oradaysa. Yoruldum artık, eve gideceğim. Yayın açarız belki eve gidince daha. Tabii siz hani video attıktan sonra yayın açılmayacak tabii. Ben videoyu çektikten sonra yayın açmış olacağım. Video çünkü sabaha gelir büyük ihtimalle. Ben videoyu çektiğimin akşamında hani video yüklediğimin akşamında videoyu çekmiş olacağım. Bildirim geldi, onu hemen kapatalım. Şöyle aydınlık bir yer arıyorum da bulamayacağım gibi. Bakın şurada çok güzel bir Tofaş duruyor, kayış gibi. Şu an görünmüyor ya. Of, gösteremedim ya. <laughs> Üzerinde BBS jantlar falan var. Emre abimin orada karanlık gibi ya. Hadi bakalım, bismillah. İnşallah aydınlıktır. Aa, bizim Ege orada. Ege şurada. Nereye çeksek de videoyu bitirsek bakalım. Ben bir yer bulayım, videoyu bitirelim. Ana yolun kenarına geldim. Burası biraz aydınlık duruyor. Yine Emre abimin evin orası zaten ama ana yolun kenarında zaten o ne? Şu şekilde çektim. Sislerini yine açtım. Hatta dörtlüyü de yakalım. Videoyu bitireyim, gidelim ondan sonra. Bir resim alacağım bir de burada zaten. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.